Evet arkadaşlar, squishy'mi yaparken size depremdeki anımı konuşacağım sizlerle beraber. İlk başta dışarıdaydım. Kardeşim apartmanda bir yaşındaki kardeşimi dışarı çıkaracaktı, gezdirecekti arkadaşlar. Ben ise sokakta tektim. Sonra evden arkadaşımın sesi gelmeye başladı. Bayağı çığlık çığlığa bağırıyordu. Ben de bir şey mi oldu, telaşlandım falan. Sonra neyse dedim işte. Ben farkında bile değildim. Normalde ikinci deprem oluyormuş. Ben üçüncü depremde deprem olduğunu fark ettim arkadaşlar. Bisikletteydi. Elektrik direğinin önünde de bir tane araba vardı. Elektrik direğinin yanındaydım bisiklete. Sonra araba bir sallanmaya başladı. Böyle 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 oynuyor resmen. Ben korktum, telaşlandım sonra. Korkudan bayağı bir ağladım arkadaşlar. Ben sonra eve de giremiyorum, ev yıkılır diye. Annemin yanına da gitmek istiyorum. Annem içeride telaşlandı bayağı. Kardeşim de içerideydi arkadaşlar, apartmanda. Ya resmen ayağımın altında oynuyordu. İlk defa böyle bir şey yaşadım arkadaşlar. Çok garip bir histi. Sonra bütün arkadaşlarım sokaklara yığıldı. Annem babam falan dışarıdaydı. Ben o kadar korktum ki babama sarıldım. Bir ağladım bir ağladım arkadaşlar. Ayaklarım, elim ayağım acayip titriyordu böyle. Sonradan biraz sakinleştirdim, su içtim. İçeri giremedik. Bir saat falan dışarıda bekledik. Annem de dışarıda bekledi. Telefonlar birden internet falan kesildi. Hiç kimseye ulaşamıyorduk bazı kişilere. Sonra annem akrabalarını falan aradı. Ne oldu falan, ne iş bitti falan aradı onları. Bir haber istedi. Haber aldı. Sonra bir saat sonra rahatladık. İçeriye girebildik artık yani. Sonra ben içeride biraz da Kore filmi falan izliyordum arkadaşlar. Tekrar bir sarsıntı oldu. Koltuk oynadı. Bu sefer korkmadım ama arkadaşlar. Artık alıştım yani. Koltuk böyle titriyordu arkadaşlar. Titredik. Birden annemin yanına koştuk. Anne deprem oluyor falan dedik. Yok olmuyor, bu avize sallanmadı. Çocuklar korkmayın falan dedi. Annem bizi sakinleştirmeye çalışıyor. Anne yemin ederiz falan dedi. İkna ettim annemi. Arkadaşım da depremden çok korkar. O yüzden hemen hopar topar dışarıya çıkmış, gördüm onu da zaten. Bir tek ikimiz çıkmıştık. Bazı kişiler çok korkmamış. Ama üçüncü deprem bayağı bir çoktu. O zaman ağlamıştım tabii. Arkadaşlar halam da anısını anlat. Halamın evi tavanı tahtadan olduğu için duvarda çatlama sesleri gelmiş arkadaşlar. Depremi yaşadığım yer arkadaşlar.